w w w nokta bomba bomba seni biri bekler burada. Oyunbros'ta bize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sabah saçın uzundu, şimdi kısa, ne ayak demeyin, arada berbere gittim geldim, saçlar fişek. Tabii bir berbere gidince de dönünce uyumuşum arkadaşlar. Azıcık yamuldu saçlarım da artık yarınki videolarda daha güzel gözükürüz. Ee, hayatımın en ilginç günlerinden birini yaşıyorum öncelikle. Bunu sizlere değişik bir anekdot olarak anlatmak istiyorum. Ne yaptım bugün? Dörtte uyandım sabah. Ondan sonracığıma Ramus gelmişti. Siz tabi bunu bir ertesi gün izliyorsunuz da anladınız yani olayı. Ramus gelmişti. Onu çektim. Onun üstüne sabah izlediğiniz videoyu çektim. Üstüne gittim işte bu şeyin e, videoların işleriydi, şuydu buydu derken bir de berbere gittim. Döndüm. Bir bayılmışım aga. Onda uyandım akşam, yani ne yapacağım bilmiyorum. Ne güzel uyku düzeni kastım, kasmıştım. Keşke şu yeni çarlar daha erken geliyor olsa. Wild Rift için söylüyorum bunu. Neyse, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar ne yapıyoruz? Ventular V Pro V Vendetta'nın... Oğlum ne kasıyorsun bilgisayar ya? Bu aralar bir yapıyor bunu. İsteğini yapıyoruz. Full A P malphite arkada bomba bomba nokta com çalıyor ve her kilde alsana bir kaya nerene dayarsan daya yazıyoruz. İlginç bir video, ilginç bir içerik. Yine süper cringe yorumlar ve anamıza yiyeceğimiz küfürlerle beraber akacağız, gideceğiz. Beğeni atmayı ara ara unutuyoruz. Ben de o yüzden hatırlatacağım. Trindamer videosuna beş binden fazla beğeni gelmiş. Sağ olun, var olun. O yüzden ara ara hatırlatmanın mantıklı olduğunu düşünüyorum. Attığınız like'lar için teşekkürler arkadaşlar. Parmaklarınızdan öpüyorum sizleri. Yasuo var karşımda, şöyle bir de. Lan gel oğlum. Oo, ne kastın be bilgisayar, yeter ya. Ana la ooo. Ne biçim kasıyor bu bilgisayar, ne olmuş ya? Evet, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimizin kutlu olsun arkadaşlar ve bu videoya özel bir de çekiliş yapacağım. Bu video içerisinde yorumlardan beş kişiye sekiz yüz kırk R P hediye edeceğim. Videoyu beğeni atıp kanala abone olup aşağıda yorumlarda da güzel ilginç bir fikriniz varsa o fikirle beraber, yoksa da kafanıza göre bir yorumla yanına da Instagram'ınızı yazarsanız Insta'dan sizlere direkt olarak D M'den kodları yollarım. Haberiniz olsun, öpülüyorsunuz. Teşekkürler, iyi seyirler. Gel bakayım, gel buraya. Aynen, aynen Yasuo'cum. Evet. Evet. Onu yemedim. Onu yemedim. Öyle bir dünya yok. Gel şimdi buraya. Gel şimdi buraya. Gel oğlum. O kara hasatımı alırım senden. Hatta bir şey diyeyim mi? Yo yo, o kadar da değil. Tamam, abartmayalım, abartmayalım. Keserim diyecektim de L işin bizden sandım bir an, değilmiş. Aa, burada burada gördüm. Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen orada? Şimdi Yasuo'ya küfürler geliyor. Lan Yasuo niye gelmiyorsun ulan şerefsiz? Lan zart zirt zurt. Şunu niye bir karasat ver bana. Vermedi ya la. Dur. Hah. Gel gel. Bak bak. Bak. Bak cana bak. beş can beş. Ama gerçek beş ya. Şaka değil yani. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Lan flash bile atmama gerek yok ki. O zaman hemen yazıyoruz. Al sana bir kaya. Nerene dayarsan dayarsan daya. Tabii ki de nükleer yapacağız bunu. Gece tırpanlı falan filan öyle güzel bir ayar çekeceğim ben size şık. Şuradan ne? Nerede o? Şunu da al. Acayip kastı bu adam, üstünde de iki buçuk kill parası var Samira'nın. Hah, alacağız onu, alacağız onu. Samira'yı alacağız kankacım. Samira'yı alacağız, gel. Tek yat aşağı bayır aşağı. yedi yüz elli goldumu da alayım canım benim. Tamam. Vallahi tık diye vururum, ölecektin Vayne. Sana salardım belki küçük bir ihtimal ama al sana bir kaya, nerene dayarsan daya diyoruz. Bot lane'e de bir mesajımızı yazdık. Üstüme full focus yemekte şeyim yok. Hiç hiç gücenmiyorum. Alayı üstüme dalacak şimdi oyunun ilerisinde. İzleyin bak, şimdiden söylüyorum. Evet, yine bir aşağı gidiyoruz. Bot bekle. Geliyorum. Oğlum bot bekle yazdığım anda öldü lan adam. Bot ne oluyor lan burada? Aga ne oluyor? Ay! Şuna şunu atarım. Master da onu alır belki ya. Belki küçük bir ihtimal. Aha öldü Master, güzel. Leona. Leona'cığım. Yok, Leona'cığım şey yapmadı. Tık. Ay ya şu cana bir bak ya. Şu cana bir bak ya. Bak bir de duruyor ya burada.
Yazık kafana.
Bir de duruyor ya burada. <laughs> Dur hemen hemen chatimizi yapıyoruz. Al sana bir kaya, nerene dayarsan day, dayarsan kaya, dayarsan daya. üç K para oldu abi. Ayakkabıyı da bitir. Gece tırpanını da bitir. Çiçek çiçek. Bunun üstüne bir de meceyi alacağım şimdi. dokuz yük oldu yüzük. Video ne zaman kınk? Evet. Tanındık. Tanındık, içimizden geçilecek. Bot bekle. Evladım. Aa geldim. Lan. Bunu mu keseceğiz? Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aldık onu. Sıkıntı yok onda. Samira nerede? Nereye gitti oğlum Samira? Oha. Oğlum bir tane eli minyonları kesiyor ama full. Ama çok ters kaldım ya. Lokasyon olarak hiç iyi durumda değilim.
Tamam. Seni de bir alalım. Kankacım o öyle olmuyor ki. <laughs> Minyonla git be. Al sana bir kaya. Nerene daya. <laughs> Wayne de yazıyor. Alın size bir kaya diye. Ay ay. Bu benle beraber benim yazdığımı yazmaya başlayanlar var ya, çok eğleniyorum öyle olunca. Evet, geliyorum oraya. Ultim var. Ultim var. Geldim geldim geldim. Neredesiniz beyler? Tamam. Aa, at lan oğlum, E'yi niye atmadı o? At, aa. Vallahi E'yi basmadı ya Çağır. Oğlum bir sürü yük kaybettim yine. Şu meceyi aldığım anda maymun gibi oynamaya başlıyorum ve kendime ayar oluyorum. Sesim de gitti. Çok gıcık oluyorum böyle olunca. Niko ne yapıyorsun agam? Gel lan. Gel başlarım Leona'sına Meona'sına. Aga öleceğim. Aga öleceğim. İyiliği için atlamadı. Vallahi ölürdüm ha. O ne la? Tük. <laughs> Kaç. Seri kaç. Topuk. Samira'ya dikkat. Samira vuruyor abi. Çok vuruyor Samira. Ne haber lan? Aman. Seri kaç. Topuk. <gasps> Ya vallahi oynuyor. Samira oynuyor. Bütün yüklerimi kaybettim. Maymun gibi oynuyorum yine. Evet, adamlara laf ettik diye hepsi üstüme oynuyor şu anda gördüğünüz gibi. Samira'yı bir ve bir kesmeye çalışacağım. Oğlum bu adam bir de bak büyü direncinin dibine vurdu ya. Burada yakalasam onu. Tamam. Çok güzel. Öl artık. Eyvallah.
Kara köpek seni.
Eyvallah kankacığım. Zar zor ıkına ıkına kestim adamı ya. Aha. Aha. Hadi. Kanka. Tek. Tek tek. O olur mu? Ejder ejder. Ejder alın. Oo. Leona'da sert. Sert bir hareket geliyor. Buradan seri bir şekilde ejdere akıyoruz. Aga ne oluyor orada? Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
O zaman bir baba girsin şu mekana değil mi? Bir baba bir girsin şuraya. Al sana bir kaya. Nerene dayarsan daya. Bizim adam ölürken chat yaptık ya lan. Vur agam buna. O zor. O, o, niye, niye Ignite'ı ne yapacaksın oğlum o adamda? Tamam. Çok güzel. Kimden geliyor T P? Yasuo'dan geliyor. Başarılı bir ışından. Şimdi ne yapacağız? Adamların bir de maviyi çalmak istiyoruz tabii burada. İçimden geçmezlerse tabii. Şu taşlı tahtanın arkasında alabilir miyim lan gizlice? Vallahi alınıyor. Gizli gizli şuradan kimse de görmüyor. Bence iyi ya. Oo, bunu yapma. Oo, flash'ımı gördünüz mü? Flash'ımı görmeyin lütfen.
Tık. Kankam Samira orada değilse ben sizi kestim. Öyle bir durum mevcut yalnız. Haberiniz olsun. O Yasuo'nun ultisini almayayım ben. Ay ay ay. En uçtan bana yine. Ooo morde. Bebeğim. Çılgın Yozgatlılar. Çalının içinde nasıl attılar ultiyi ya? W W nokta bomba bomba. Bir güzel bekler burada. O dudaklar, al yanaklar. Bir de bir bak daha neleri var. Agam ne haber? Ulti atacak o bana. Ulti atacak deli oğlu deli. Onu hissettim. Niyeyse onu hissettim yani orada. Yasuo onu ölür. Uf, lastiği öldü lan. Tık sen de buna. Oy. O zaman al sana bir kaya. Nereye dayarsan e, daya diyoruz. E, devam ediyoruz yorumuza efendim. Çok güzel A P topladım ya. Çok güzel A P topladım. Ne oluyor? Bizim kekeler ölüyorlar galiba. Ultim var aslında, oraya girerim ha. Selamun aleyküm o zaman. Tamam. Baba buradan kaçar ya. Ba Oo. Bir burada bir morde görüyorum. Gel evlat. Hadi. Tek. Yat aşağı. Yat. Al sana bir kaya mordeciğim. Nereye dayarsan daya. Olmasın. Neyse. Oo. Oo. Ne almış lan o? Tank Samira oynuyor. Deli oğlu delinin çocuğu ya. İtemlere bak. Öldü mü lan o? Aha vallahi öldü. Free assist. Yasuo'ya bir tane e, bir tane ma- Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Hepsi flashlıyor. Oo. İşte bu sıkıntı. Vayne agam ölür mü orada? Öldü. Neyse bunu aldık. Tamam. Şunu bir vurayım o zaman. Oo, lastiğin hasarı. Agam o zaman kapak fotoğrafı Yasuo olur herhalde buradan. Bir bakarız. Ben bir, bir çıkmak istiyorum ya. Manam bitti. Saçma olacak. Vallahi galiba giriyorum ya. Gelin oğlum. Oy! Oy! Ne çiçeksiniz siz be. Gel lan buraya. Oğlum ay! Ay başlarım Samir Umar'sana ya. Aa, adam benim ultimi beklemiş girmek için. Biliyordum bunu yaptığını. Çok yük kaybettik. Allah Samira istiyorum. Oo. Yok. Acaba Samira nerede? E gelin madem sizi keseyim. <laughs> Yani Samira'yı Samira dışındaki herkesi kesersek Samira da ölmek zorunda kalır değil mi? Düz mantık. Oha oğlum lastik ne vuruyor be? Osurtuyor çar, osurtuyor. Geri yirmi beş yük yaptım. on yükü topladık geri. Tamam. Ben sana çözümü buldum ya. Bekle Samira. Morello bitsin, ben senin işini biliyorum. Oradan zaten trollüyor herif bize.
Yardım. Aa! Ya, ya. Evet bakalım şimdi adamlarla bir çılgın dans yapıyoruz şu anda. Birisini bekliyorum ben. Az önce orada gösterdim diye. Aha. Tamam. Onu ulti atmayacağım. Samira gelip kesiyor bizi sonra. Samira nerede agam? Tamam şunu keselim. Samira'yı görmüyoruz değil mi hala? Tamam. Tamam. <laughs> Şimdi, şimdi geldi. Ama Samira, Samira harbiden şimdi geldi. Dikkat abi. Dikkat bak. Samira kesiyor ondan sonra. Çok can dolduruyor oradan buradan. Oynayamaz mıyız ya Lee Sin'e? Aslında oynarız. Lan. Bizim Vayne çok saçma öldü ya. <laughs> Yazık, o kadar saçma öldü ki adam yani. Ultim tekrar geldi. Samira'yı tek başınayken bir ultilersem. Au au çok canı var adamın ya. Koruyucu moruyucusu da. Ne o, sağlamlık karışımı açmış ayı olayı. Çık çık. Çık agam çık, şu an şu an olmaz. Al eline parayı. <laughs> Aa, agalar agalar eğlenceli ya.
Akuva yapacaksın.
Çık. Kaçıyorum. Aha.
<laughs> No, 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 no.
Oğlum kurtardı bu beni. <laughs> Oo. İşte bu sıkıntı. Ya abi şu adam yani. Uuu penta atacak. Penta atacak, kaç. Sal sal, penta atar o adam, sal. Aga adamlar geldi. Geldi. Totemimiz yok hiçbir yerde. Şuna bunu halletmeliyiz ya. Tamam. Hah. Buradan ne yapayım ben? Flash mı atayım? Flash atayım ya. Samira öldü. Gerisi ne oldu? Aa iyi lan. İyi iyi. Bizim çocuklar akıyor. Çok da akıyorlar diyemeyiz ama. Geri girelim oraya o zaman. Madem. Geldim agam. Vurdum mu oraya? Tamam. Oo adamım. Ah.
Oo, burada bir savaş oluyor yine. Yine bir savaş, dayanamıyorum. Tamam. Tamam. Devam. Samira'ya dikkat. Samira'ya dikkat, devam. Dikkat, devam. Ha? Ha? Hadi agam. Hadi. Bu sefer. Bu sefer o sefer. Ah.
Adam öldü.
Çok güzel. Lastikten tek yedi. Oo, sonunda. Sonunda bitti. Hilesiz bitirdik hem de hilesiz. Gelin lan buraya minyorlar. Burada pek milyonumuz yok ama. Biter mi lan? Evet. Al sana bir kaya diyelim o zaman arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oyun G G. Tertemiz oyundu. Umarım beğenmiş, eğlenmiş, keyif almışsınızdır arkadaşlar. Videoya beş bin yedi yüz altmış üç like bekliyorum demiş Leona. Leona'cığım öpüyorum seni de güzel kardeşim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yine saçma bir dileğinizi yerine getirdim. Siz de bana bir beğen atarsanız sevinirim. Bay bay.